Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rabia. Günaydın, tünaydın, iyi geceler. Beni hangi zaman diliyle izliyorsunuz bunu bilmiyorum. O yüzden böyle bir girişle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün bardağa su dolduracağız sürahiden. Sürahi. Bir an konuşamadım sandım da. Ben nasıl bardağa su dolduruyorum? Aslında görme engellilerde şöyle bir durum var. Bir tane aparat var. O aparat bardağın kenarına takıyorsunuz ve suyu doldurduğunuz zaman suyla temas olduğu anda <clears throat> bir titreşim veriyor. Ama onu satın almak zorunda kalıyoruz. Ben evde pratik olarak o aparata gerek olmadan bunu göstereceğim ilk önce. Önce sürahimizin koyacağımız kısmı elimle ve bardağıyla denk getirerek birden direkt koyuyorum ve bir ses sona kadar olunca ya da ortalarında hani sonuna geldim diye bir ses çıkıyor, değil mi? O sesle bağlantılı oluyorum. Yani dinleyerek, şu an zaten bu yarım ama içebilir insan sonuçta. Yani bu şekilde onun dışında parmağı hafif buraya koyup da hani su parmağı değince de şey olabilir ama bunu kendinize yapın tabii ki de, kimseye yapmayın da. Sonuna kadar zaten doldurabilirsiniz. Onun dışında gösterebileceğim az görenler açısından söylüyorum. Yarım yarım koyup gözünüzle kontrol edip sonra devam edebilirsiniz. Bu şekilde olabilir. Başka yöntemler yok. Hani benim bildiğim başka yöntemler yok. Dediğim aleti aldığımız zaman da bir yöntem oluyor ama bunu da satın almak zorunda kalıyoruz. Onu almadan, satın almadan evde pratik olarak bunu yapabiliriz. Bu iki gösterdiğim şeyi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer bunu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Olumlu, olumsuz bütün her şeyi yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.